Taksici çekil aradan. Abi hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Abi karbon çek, abi karbon çek, abi karbon çek deyip duruyordunuz. Ben de karbon çekmeyip de başka ne yapacağım arkadaşlar? Şu anda karbon çekiyorum. Need for Speed Carbon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki ikinci bölümümüz bu. Need for Speed bir klasik, daha doğrusu hem klasik hem nostalji ve de retro klasik nostalji serisinde yayınladığım oyunlardan bir tanesi olduğu için tabii ki baştan sona kadar gitmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece üç bölüm düşünüyorum bu tür oyunlar için. İşte Need for Speed Most Wanted üç bölüm çekeceğim. Underground üç bölüm, Underground iki üç bölüm, Carbon üç bölüm, Pro Street üç bölüm falan. O yüzden birinci bölümümüzde oyuna giriş yapmıştık. İkinci bölümümüzde bu şeylerden, bölümlerden bahsedeceğim. Zonlardan arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç tane yarış var. Buralardan rap toplayacağız. Rap toplayacağız. Rap değil. Rap ne lan? Rap toplayacağız <laughs> arkadaşlar. Hey rap yo man. Ondan sonra da bu bölümümüzde sadece üç tane yarış yapacağız. Wingman'imiz, Tom Bull'umuz yanımızda olaraktan. Daha sonra üçüncü ve son bölümümüzde de bir adet e, kanyon yarışı yapacağım arkadaşlar. Artık hangi kanyona giderse, Karbon Kanyonu mu, East Canyon mu, e, neyse oraya gideceğiz. Oyunun kanyon olayını da göstereceğiz. Ve de serimizi bitireceğiz. Yani eski bir oyuna ben açıkçası yüz tane video çekmeyeceğim. üç tane de bırakalım diyorum. Sizin başka bir fikriniz varsa video altına lütfen yazınız efendim. Bu arada ben demin bir şey keşfettim. Ben bu oyunu yüzde yüz olarak bitirmişim. Kariyer yüzde yüz e, tamamlandı yazıyordu diğer save şeyimde. Belki son bölümde en hızlı arabaları falan da gösterebilirim. Sonuçta oyunun zamanında bitirmişiz. Kaç sene önce bitirdim bilmiyorum. Neyse, lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi şu yarışlara başlayalım. Sanırım bu üç tane yarışı bitirince bu bölgenin e, bosslarından, patronlarından bir tanesi hop! Oğlum ne ayaksın lan sen, çok hızlı gidiyorsun, gel bir seni kanyona çekelim diyecek. Ondan sonra bakalım ne olacak. Şimdi Morgan Beach Off-Ramp'ten başlayalım arkadaşlar. Jump to event diyorum. <clears throat> World Map. Dünya haritası. Şu anda Camaro ile yarışıyorum arkadaşlar. S S. Ee, çoğunuz Mazda'yı niye seçmedin abi falan demişsiniz. Bu, bu, bu. Şöyle bir ilk önce şu koltukları yıkalım lan. Şu plastik sandalyeleri. Şimdi bu Time Attack sanırım arkadaşlar. Oo, elemeli Time Attack. Tamam, böyle şeyleri severim. Severim böyle şeyleri. Elemeli, elenmeyiz oğlum biz lan. Oğlum oyunu yüzde yüz bitirmişiz. Ne diyorsunuz lan? Oyarım. Arabalar niye tersten geliyorsunuz oğlum? Şöyle bir hareket.
O otobüs durağını beğenmediydim ben zaten orada. Oradan otobüs geçmez abi. Otobüsler de ne enteresan aletler lan. Bazen beklersiniz beklersiniz gelmez. Ulan başka otobüse bineyim dersiniz. Bir bakarsınız arkadan beklediğiniz otobüs gelmiş. Garip grup olaylar arkadaşlar. Otobüs sevdiğimiz bir götürgeç. Ben niye dışarı şeyden çıkıp boşu boşuna fazladan şey yol gittim bilemiyorum. Nitro da yok. Lan dört, üç, iki, bir. Aa! Elenmek üzereydim. yirmi beş saniyeyi daha aldık. Elenmeyelim bari. Elenmeyelim. Şurada bir kısa yol var gibi. Kısa yola girdik de araba da çok koyuyor arkadaş. altı, dört, <laughs> iki, bir. Oldu mu şimdi bu? Ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Bu Mustang, pardon ne Mustang'ı lan, Camaro hakikaten çok da uygun bir araç değil. Açıkçası ama ben muscle car'cıyım. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Muscle car da mı kullanmayalım? Oğlum bu süre ne çabuk bitiyor lan. Özel hareket kullanarak döneceğiz artık. Herhalde oyun benim onu hatırlatmamı istedi. Şu, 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 şu şekilde. Taksici çekil aradan. Bir de korna çalıyor. Ne var lan? Eşek herif. Hoppa. Biraz erken bastık. Sonradan basa. Hoppa. Şu Rocky'nin ağır çekimde dayak yemesi gibi bu. Lan nitromuz niye yok bizim hoca ya? Bu sefer içeriden gidiyorum. Lan kamyonet. Ne işin var lan orada kamyonet? Değil mi? Hıyar gibi dışarıda. Lan lan lan. beş, dört. Oğlum ne biçim oyun lan bu? Hoppa. Huu. Şeylerin tozunu aldım lan direktman. Otel güzelmiş.
Çok teker sesi geliyor abi. Hoppa! Şuradan dalalım mı lan ağacın içinden? Şu şekilde. Çay bahçesinden. Hadi yavrum bu sefer yemezler lan o numaraları. beş, dört, üç, iki, bir. Hoppa. Abi daha oyunun ilk yarışındayız. Niye bu kadar kastırıyor bu oyun anlamadım lan. Lan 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 lan. News Channel, April O'Neil. Ne yapıyorsun kız oradan? Adam gibi sür şu şey. Yok lan o April O'Neil da değildi. April O'Neil'in yanında hıyar gibi bir herif vardı. Oydu o. dört, üç, iki, bir. Lan! <laughs> sıfır nokta sıfır beş saniye. Evet. İşte böyle bitiririz arkadaşlar. Bu arada oyun niye böyle zorladı anlamadım lan. Ne, daha ilk yarışta ne diye bu kadar kastırdınız oğlum? Karbon marbon. Tamam, karbon önemli bir element. Öyle ucu ucuna bitirdim ki bilgisayar bile hesaplayamıyor nasıl bitirdiğimi. Siz de kimsiniz lan? Vay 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 vay. Bak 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 bak. O ses neydi bilemiyorum.
Yeah, I heard you were in town.
Vay.
Go back where you came from.
Teyze eski modelsin ama yani giderin var. Var giderin. Giderin var. Yalnız teyze memeleri evde unutmuş. Bir dahaki sefere söyleyin getirsin. Oyuna getirsin lütfen yani. Evde unutmak olmaz. Sen de kimsin lan? Araya bir herif karıştı. Şimdi yirmi birinci diyor. Control twenty-first Street. Street'i kontrol yapacağız da nasıl yapacağımızı unuttum lan ben. Nereye gidiyoruz abi? Yarışlara mı dalalım? Dur bakayım. World Map diyorum. Şimdi şurayı bitirdik. Şurayı dalayım abi. yirmi bir burası mı oğlum? Yok, Zone Heat. Şimdilik şuraya bir dalalım. Zone Heat iki. Jump to Event. Sanırım kanyon yarışında da teyzemizi şey yapacağız. Abla diyelim. Daha ziyade bacı. Vay lan, Mazda ile o hareketler yapılmaz be hoca. Alfa Romeo. Şöyle bir yenelim sizi gençler. Neville. Yardım et lan Neville.
Evet, çok güzel. E, oyunu on sene öncesine... Hoppa! Hoppa! Abi bu muscle car'ların olayı da değişik. Dağılın lan! Dükkan kapandı. Kapatın şemsiyeleri. Şöyle bir hareket yapsam ne dersin Mazdacı? Yap. Tabii. Şaşırdın değil mi? Lan Neville yardıma gel oğlum. Yardıma değil de blok yap lan. Neville blokçu muydu neydi? Ha, target, tamam. Şimdi Neville buna takla makla attıracak herhalde. Kaza yaptıracak. Onun yapmasına gerek kalmadan biz yaptıralım. Arkama nasıl bakayım oğlum şimdi? April O'Neil çarp şunlara. Birinci gidiyoruz arkadaşlar. iki nokta otuz dokuz saniye fark açmışım. Demek ki ilk yarış niye o kadar kastırdı anlamadım lan öyle. Hoppa. Kafanızı kaşımayacaksınız oyun oynarken, olmaz. I got it, I know man. Neville'in suratındaki benlerle ilgili çok güzel sanat eserleri yaratan arkadaşlar olmuş. Yapan arkadaşlar olmuş. Tebrik ediyorum onlara. Teşekkür ediyorum. Bizim nitromuz niye yok hoca ya? Şuna bir nitro taktıralım. Şöyle bir hareket yapalım. Tek elle oynuyorum şu anda. İki ele geçelim. Lan gaza basmayı unuttuk. Araba durdu. Hay. Tabi zamanı durdu. Bu bizim Neville mi o birinci olan? Neville oğlum sen kimi geçiyorsun lan? Ana ikinci olduk lan. Lüzumsuz hareketler yapmayacaksınız abi. Oyun oynarken lüzumsuz... Aa, lap time tamam, bir lap daha varmış. Bunu geçeriz biz. Birinci Neville zaten. Takım birinci olacak da. Yine de Huyar pek birinci olmasın ya. Neville aa, yavaşla yavrum. Oğlum sen yavaşlasana bir. Bekle sen orada ha. Sen öteki adamlarla uğraş. Bırak birinciliği ben alırım. Demin otel gördük, şimdi motel gördük. Kalite düşmeye başladı. Hoppa! Yine tek elle kullanacağım lan. Yeter abi, yeter, bitirmeyelim şeyi. Gerçi hemen de doluyor lan o. Bitirsek de bir problem değil yani. Neville sen blokla yavrum onları. Blokla, ne yapıyorsunuz lan?
Okay, that's great. Good job. Good job, good job.
Keep it pinned, man. Guys moving up.
Neville, bir derdim var, çok konuşuyorsun yavrum. Yarış dediğim biraz daha az konuşarak yapılır. beş saniye fark atmışız zaten bunlara. Şöyle bir hareket yapalım. Abo. Yalayacağım lan neredeyse o şeyleri. Niye yalamak geldi aklıma bilemeyeceğim. Normalde öyle bekleme şeylerini yalamam yani de öyle.
Patrol Division be advised. A possible code six vehicle has just been reported heading northbound on
Aha, polis geliyor. Neville beni geçme, oyarım oğlum seni lan. Neville, uzaktan kumanda gibi kullanırım yavrum seni. Neville, bir de adı Sevil olan kızlar olur. Adı Sevil olan var mı bilmiyorum ama
Blue Camaro.
selamlar olsun. Bitirdik. Şimdi müziklerden yine copyright yiyeceğiz. La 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 la. La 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 la. Evet, daha birinci tier'de şeyleri falan açmışız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hareket yapacağım. Options'dan şu müzikleri bir kapatalım. Ciddi ciddi şeyimizi yemeyelim. Ee, boşu boşuna. Herifler zaten pahalı müzik kullanıyorlar. Orijinal artistler falan. World Map'imize gidelim. Son yarışımızı patlatalım. Bakalım ondan sonra ne olacak. Bu arada yeni zonlar açıldı gördüğünüz üzere. Ancak ben bu videoda şu zonu bir bitireyim. Bakalım zon bitince ne oluyor. Şu Neville'i kovayım mı lan? Çok konuşuyor. <laughs> Başka adam yok. üç star lazım. Neyse. Oğlum Neville, uyarı yapıyorum. Çok konuşma. Kovarım. Speed brake and nitro. Nitromuz yok tabi. Bu niye çıktı şimdi? Bu ne lan? Deminki yarışma ha bu gene. Oyun saçmaladı arkadaşlar. Bir yarış daha yapacağız artık. Ne yapalım? Yok, bu başka yarış. Lap'li değil çünkü. Neville saldır şuna. Şuna saldır lan. Saldır lan. Oğlum saldırsana. Y'ye basıyorum. Neville, Neville de bana şey çekiyor. Trip atıyor. Şöyle bir yalayalım. <laughs>
He's right on you. He's right on you.
Şunların üstüne bir şey düştü mü göremedim dikiz aynasından.
He won't even see it coming.
Tamam yavrum Nevi saldır ona sen saldır. Ulan ben de şehrin valisi beni şey yapacak, uyaracak bayağı. Şehirde ne kadar şey varsa. Allah o tekerlek kimin lan? Şehirde ne kadar otobüs durağı varsa şey dolmuş. <laughs> Herhalde ben dolmuşçulardanım. Otobüs kullanmayın, dolmuşa binelim beyler. Aksaray'a dolmuşlarımız vardır. Demet Evler. Şey Bitlis diyecektim. Ne alakası var Bitlis'te? Demet Evler, Batıkent dolmuşlarımız hazırdır. Lütfen otobüsçülerin yalanlarına inanmayalım. Allah. Otobüsçüler de yalan söyledi falan olmaz aslında ha. Dolmuşa mı daha çok binersiniz, otobüse mi arkadaşlar? Öyle bir soru sormak istiyorum. Lütfen ankette cevaplayın. Şerif uçtu gitti, kim olan? Yarışın yarısı bitti, herif hala uçmuş vaziyette. Nitrom da yok. Nevi sen saldır ona yavrum. Ben buradan ağır çekim dönüş yapıyorum. Bu. Nevi saldırsana abi. yüzde altmış dört bitmiş vaziyette. Bu zonu bu yarıştan sonra elimize alabilecek miyiz, alabilecek miyiz arkadaşlar bilemiyorum. Camaro'muzda o teyze sen kimsin Shopwise'i falan filan diyor. Yokuş çıkıyoruz şu anda, araba zorlandı biraz. Vites düşür. Ulan bir de bisikletle yokuş çıkma olayı vardır ha. Genelde <laughs> genelde yokuşlarda bisikletten inmiş bisikleti ittiren tipler görürsünüz böyle. Heriflerin artık her tarafından ter akmış. Yok anam ben bisiklete binemeyeceğim, ittirerek gidiyorum eve falan. Bir de rezil olurlar böyle bir bisiklet şeyi falan giymiş, şortu mortu her şeyi hazır, gözlük şapka mapka. Ama bisiklete binemeyip ittiriyor. Hoppa. Bum, bum.
Yeah, I think we just retired those guys.
Herifleri emekliye ayırdık diyor. Continue diyelim. Escuri Plaza.
Man, I'll see you around.
Şu kontrol olayı nasıl oluyordu abi? Şimdi ben bu zonu bitirdim. Bu zon bizim oldu mu? World Map'e bakalım. Oldu. E niye hala bizim şey karbon yarışı gelmedi? Allah Allah. Bir yarış daha patlatayım lan ben. Bir dakika. Territory Control. Aldık mı burayı? Tamam. Yo, almamışız.
Ulan oyunu hatırlayamadım arkadaşlar. Hatırlayan varsa yazsın lütfen. Oyunu bitirdim dediğim gibi ama. Allah Allah. Demek bölge bölge şey yapacağız. Şehir şehir, eyalet eyalet. Şu yarışa mı gidelim, şuraya mı gidelim? Şuna gidelim bakalım ya. Jump to event diyorum. Son yarışımız arkadaşlar. Dediğim gibi ee, ben sanırım video dışı tüm o alanı oynayacağım. Çünkü bir sonraki videoda ne göstereceğiz dedik. Bir sonraki videoda Neville'e bak, çıldırdı lan Neville. Teyzenin de burnu yamuk. Teyze burnun yamuk, düzelt gel. Allah. Lan lan lan, karının üstüne çıktınız lan. Neville saldır şuna. Ay senin Neville gibi.
Yeah, that's the stuff.
Bu ne lan, ikiz mi bunlar? Şöyle bir yalayalım. <laughs> Lan yalamamıza şey yapmadan niye yere döktünüz onları? Şöyle bir kıralım otobüs durağını.
Left.
Ben dolmuşçu Gök Plus Plus. Otobüse binmeyelim, dolmuşa binelim. Aksaray dolmuşlarımız vardır. Keçiören dolmuşları Ankara'da çok meşhurdur lan. Keçiören, elli bin tane Keçiören dolmuşu var. Ankaralı arkadaşlara selamlar olsun. Ben de Ankaralıyım.
I'll get him next time.
Lan ne next time oğlum, kaç tane yarış yapacağız? This time. This time Neville, this time. Adamın asabını bozma. Şöyle bir olaya girelim mi? Girdik de pek, ulan pek bir şey olmadı.
I'm out of nitrous, man. I'm out.
Man, I don't have nitrous, man.
You're in the lead, man. We're winning.
Yep. We are winning. No, we, devam et. Neville fazla konuşma, devam et oyarım ha. We are winning, we are winning. No problem. No problem. Oh, hoppa. Que pasa amigo? Que pasa? Ulan yıldız yağmuruna tuttunuz beni lan.
You're there, man. You're there.
Hoppa. Değişik şeylerden gösterelim bari arkadaşlar. Şöyle oynayalım. Ne de olsa video için oynuyoruz. Boom. Show yaptık lan gene.
Easy. We gotta find a challenge.
Evet, beş bin iki yüz dolar daha aldık. Continue diyorum arkadaşlar. Bu X'ler ne oluyor anlamadım ya. Oo.
Siz de kimsiniz ulan? Çete misiniz oğlum? Herkesin plakası aynı.
You think you're making a name for yourself.
Oo.
Keep racing through my territory and I'll waste you and your reputation.
Teyze biraz erkekten dönme gibisin. Şimdi giderim var diyeceğim, olmayacak. Erkekten dönme gibisin dediğimiz için.
Man, I'll see you around.
Şimdi ha kontrol Oyun Pros. Tamam, buranın şeyini aldık abi. Oyun Pros. Oyun Prosçu arkadaşlar burada. Buralar bizimdir artık beyler. Buralar bizimdir. Evet, bu videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda ne yapacağız biliyor musunuz? Bir sonraki videoda aa, şu World Map'e bakalım. Abi bir sonraki videoya kadar ben şuraları bitireyim, tamam mı? Şu yarışları bitireyim bir güzel. Ondan sonra şu şey dediğimiz Ladyboy dediğimiz teyzemizin ee, <laughs> ee, şeyinde bölgesinde bir güzel şey yapalım. Ee, bölgeyi ele geçirelim. Kanyon yarışında teyzemizi de yenelim. Ve karbon serimizi üç videoyla tamamlayalım arkadaşlar. Daha başka fikri olan varsa yazabilirler. Dediğim gibi full hepsini şey yapmanın gereği yok. Şurada kaç tane? dört beş tane şey var sonuçta. Tümden oyunu zaten baştan sona bitirecek kadar vaktim de yok arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Ne zaman gelsin videomuz? Üçüncü karbon videosu ne zaman gelsin? Video altına lütfen yazın. Ben çünkü şu anda oynamaya devam edeceğim. Muhtemelen hepsini bugün bitirebilirim çekimlerin. Ne zaman gelsin yazın arkadaşlar. Ona göre bombalayalım videolarımızı ve bir sonraki Need for Speed, nostaljik Need for Speed yarışımıza geçelim. Henüz karar vermedim hangi Need for Speed'i çekeceğime. Ancak sürpriz olsun. Benden şimdilik bu kadar. Gök Plus Plus loves you baby diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hemen sosisimizi alalım abi. Sosislerimizi getirelim, açalım abi. Sosisler donmuş lan. Şöyle koyalım. Tamam. Hot dog tamam abi.
Mmm, that looks...
Acceptable.
Hurry up and scan it so I can get you to get ready.
Hadi lan oradan, acceptable'mış, lafa bak. Şşt. Sıkarım suratına ha. Oha yandık, yaktık lan şeyleri. <laughs> Gitti gitti, malzemeler gitti. Yanık yer misin teyze? Kadın beğenmedi, tamam at çöpe. Bir tane daha yapalım. Kusura bakmayın teyze. Fazla yaktık biraz. Sana duble duble etli duble döner veriyorum lan şu anda. Bu ne biçim sosis lan?